Bunun dışında aslında şeyi düşündüm. Bizim vatandaşlar olarak, hani benim konuyla alakasız biri olarak bile gidip arada bir soru sormam, gruplara iletmem falan. Bizim vatandaşlar olarak hani devlet eliyle ım, zorunlu kılınmamış diyeyim, bir şekilde bir şeyler yapmamız, ne bileyim yardımlarda bulunmaya çalışmamız veya bilgileri iletmeye çalışmamız veya bir başka şey. Bunlar bana şeyi hatırlattı. Devlet mekanizmasını dahil etmeden neleri başarabiliyoruz ve arkadaşımla konuşurken kaydın bu kısmı biraz benim adıma riskli olabilir. Risk almadan mümkün olduğunca anlatmaya çalışayım. Yaşanan bazı şeyler iyi niyetli düşüneyim başıma bir şey gelmemesi için. Bence devlet için de bir şoktu. Öyle söyleyeyim. Ve şu an Tanzanya'dan bahsediyorum. Tanzanya devletinin bazı hareketlerinden sonra arkadaşıma dedim ki, hani Tanzanya vatandaşlarından bahsediyorum şu anda. Dedim ki hani devlet olmasaydı da, hani anarşizm olsaydı da insanlar bu kadar mağdur olurdu. Şey anlamında söylüyorum. Bir şekilde anarşizmi bir yerde savunduğunuz zaman direkt diyorlar ya, devlet olmasa insanlar birbirine girerdi, birbirini kırarlardı. Bir felaket olduğunda arkamızda devlet olmadığı için tek başına bir birey olarak, yani bir topluluk olmadan veya bir devlet ideası olmadan veya bir millet kültürü bir anlayışı olmadan konuşamıyorum. O bireysel tek başına insanı o tek başılığından, tek başınalığından kurtaramayıp ona yardımcı olamazdık veya o insan kendini ayakta tutamazdı gibi bir fikirle geliyorlar direkt anarşizme. Ben de arkadaşıma dedim ki hani Tanzanya devleti zaten hiç olmasaydı da bu seviyede bir mağduriyet olurdu. Sonra bu durum üzerine düşünmeye başladım. Aslında iki gündür falan bunu düşünüyorum. Kendimi bu konuda eleştiriyorum aslında. Ama sanırım bu kaydı... Yo, şimdi alabilirim ya. Bazen hazırlıksız gelişir bir şeyler. Burada devleti iki türlü ve anarşizmi aslında dolaylı olarak iki türlü değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir, hani devlet derken komple bütün devlet anlayışımızı mı kastediyoruz? Günümüzdeki bütün devletleri mi kastediyoruz? Yoksa anarşizmde genel olarak bahsedilmeye çalışıldığını düşündüğüm belli bir durumdan mı bahsediyoruz ki o belli bir durum aslında gücün kontrolsüz ve ayarsız diyeyim. Ayarsız bir şekilde belli bir grupta fazla yoğunlaşması mı? Yani bu anlamda eğitimde de bir devlet olabilir veya eğitimde de bir anarşizm söz konusu olabilir, devletin olmaması. Yani gücün belli bir yerde orantısız bir şekilde toplanmaması da söz konusu olabilir veya ailede de veya bir başka yerde de.
Ve bu şekilde devleti iki türlü değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir, insanları millet yapan ve onların organize olmasını sağlayan devlet. Yani aslında onların ortak hikayesinden veya ortak hikayenin getirdiği o idea olan devlet. Bir de işte bu gerçekten anarşizmde karşı çıkılan devlet. Ve iki anlamda da bütün dünyanın tek bir millet olması veya tek bir devlet olması <laughs> diyeyim. Hani dünyanın tek bir memleket olması diyeyim. O şekildeki modeli incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Mesela bütün dünyayı hiçbir devlet, günümüzdeki anlayışıyla hiçbir devlet olmadan hayal ettiğimiz zaman, yani hepimiz sadece dünya vatandaşı olduğumuz zaman bence şey olacaktı. Nasıl bir devletin, her devlette olmuyor tabii de farklı eyaletleri olabiliyor. Aslında ister istemez dünya vatandaşı olsaydık bu bir şekilde olacaktı diye düşünüyorum. Çünkü insanın olduğu yerde bir şekilde fikirler ve ve o fikirlere bağlı olarak gruplaşmalar oluyor. Ne olacaktı mesela? Belki de günümüzdeki gelişmiş haliyle düşünüyorum şu anda toplumları, yani teknolojinin gelişmiş haliyle mesela sosyal medyanın da orada olduğunu ama hepimizin sadece dünya vatandaşı olduğu ortamı hayal etmeye çalışıyorum. Belki de benim vatandaş olarak gördüğüm kişi dünyanın öbür ucunda yaşayan ve benim sadece işte sosyal medya türü araçlara, kitle iletişim araçlarıyla tanıyabildiğim bir insan olacaktı. Ama biz aynı devlet demeyeyim, demin devlet dediysem yanlış söyledim. <laughs> Benimle aynı eyalette diyeyim olan insanlar belki şey olacaktı, çok uzağımda olacaktı ve deprem olduğu zaman o insanların bana yardım getirmesi de bu anlamda zorlaşacaktı. Ve belki de hemen yanı başımdaki insanlar benimle aynı bölgede, aynı ideada kalmamış olacaktı. Bu anlamda aslında hmm, tamamen bir anarşizm olması, yani hiç gruplaşmamamız mümkün olmayacağı için, yani ben böyle düşünüyorum. Eğer anarşizm olsaydı, dünya vatandaşı olsaydık yardımlaşmak bu anlamda daha zor olabilirdi. Ama yine Tanzanya için konuşuyorum. Bir gücün orantısız bir şekilde birilerine dağılması olarak ki anarşizmin gerçekte karşı çıktığı şey de bu. Bu anlamda devletin olmadığı duruma bakarsak ki bu anlamda günümüzdeki anlamıyla devlet diye bir şey var olabilir ve gruplaşma, güçlenme o kadar da orantısız olmayan bir şekilde verilmiş olabilir. Daha doğrusu gücün yanında bir de hesap verilebilirlik sağlanabilir. Ki bunun olduğu veya buna çok yakın ülkelerin olduğu kanaatindeyim ama ben cahil ve <laughs> fazlasıyla iyimser bakan bir insan olduğum için bilemiyorum. Belki o ülkelerde o kadar ideal değildir. Bu anlamda evet, anarşizm pek çok anlam, pek çok yönüyle daha faydalı olabilirdi insanların yardımlaşmasına.
Sebeplerini açıklayamam. <laughs> Hmm, evet, bakalım <laughs> nasıl açıklamayı deneyebiliriz. Kendimi riske atmadan nasıl konuşabileceğimi düşünüyorum. Bence hepimizin az çok bildiği bazı şeyler var bu. Gücün orantısız bir şekilde Tanzanya devletinde olduğu örneğe dair. Bu yüzden hepimiz Türk vatandaşı olduğumuz için şanslıyız diyerek. İmdat. <laughs> Bu yüzden hepimiz Türk vatandaşı olduğumuz için şanslıyız diyerek kaydı e, bitirmeye yaklaşmak istiyorum. Evet, son olarak hepinizin sağlıklı olduğu ve gücün orantısız bir şekilde ve hesap verilemez bir şekilde belli bir grubun elinde toplandığı durumlardan uzak olduğunuz ve bu, bunun hayırlısıyla gerçekleştiği ve sizin de bu anlamda kendi canınızı ve sevdiklerinizin canlarını koruyabildiğiniz bir hayat temenni ediyorum.